Hiç gerek yoktu aslında buna ama.
Huysuzluk etme. Mikrop kapacaktı diğer türlü. Acıyor mu?
Mümkün mü? Hemşiremizin eli çok hafif.
Biliyor musun? Küçükken ben de böyle yaralanmıştım.
Yoksa <laughs> mahalledeki çocukları patakladım deme de.
Hayır tabii ki Burak.
Ne o zaman?
Daha böyle 10-11 yaşlarımdayım. O zaman tabii sokağa çıkabiliyoruz. Sokakta, mahallede oyun oynuyoruz. Akşam ezanına kadar da vaktim var. <laughs> Annem de bana doğum günü hediyesi ikinci el bir bisiklet almış. Ama bisikletimi görsen o kadar güzel ki direksiyonun yanında böyle pembe pembe süsler var. Çok seviyordum bisikletimi. Sonra bir gün arkadaşımla dolaşıyorduk. Bu sefer hiç bilmediğimiz bir yere gittik ama ben nasıl mutluyum bisiklette. Bisiklet özgürlük benim için yani. Ya tam o sırada akşam ezanı okunmaya başladı.
Eyvah.
Ve ben eve o kadar uzağım ki Burak. <laughs>
Annen de seni bekliyor tabii.
Ya beklemek ne kelime, ölmüş meraktan. Ben tabii başıma geleceği biliyorum. Onun için acilen gitmem gerekiyor.
Pedallara abandın tabii sen de.
Evet. O kadar korkmuştum ki gerçekten. Bisiklet bir yere, ben bir yere. Canım çok yanmıştı, çok ağlamıştım.
Çok kötü.
<laughs> Ama annem sağ olsun hiç kızmamıştı bana. Böyle elimi tek tek sarmıştı. Sonra benim de elimde küçük bir iz kaldı. O günden hatıra. Bak, bitti bu arada. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Burak, ne olursa olsun kendini kaybetmemeliydin.
Haklısın. Haklısın da kendime hakim olamadım işte. Yani o adamın babamı öldürme düşüncesi gözümü kararttı. Ya geç kalsaydım? Ya müdahale edemeseydim?
Ama kalmadın Burak. Yetiştin. Sen aileni tabii ki koru. Korumalısın da. Ama önce kendini koruman gerekiyor Burak.
İyi ki varsın. Yasemin,
Hı.
sen şu bisikletten düşüş anını bir daha bir anlatsana bana tam olarak. <laughs> Ya da uçuş anını mı demeliyim?
Dalga geçme benimle. Yani bari şu halde benimle dalga geçme.
Tamam, tamam sustum. Sustum.